Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tatlı ıı, şey yapacağız, sıralayacağız. Türk baklavası, Turkish baklavası. Abi okuyamıyormuş. İki. Oo, künefeyi ben çok severim. Ben kadayıfı ben sevmem ya.
Ne?
Sekiz. Yedi.
Bu.
Ravina.
Yok, ben böyle hiç yemedim.
Revina.
Hiç yemedim.
Ben eminim. Dokuza koysam dokuza koyarım.
Ama dokuza başka bir şey de gelebilir ben.
Sütlaç altı.
Sütlaç. Bu ne?
Aşure.
Aşure. Yedin mi?
Aşure. Yedim.
Ben yemedim.
Aa bak. Dört. Sekiz.
Bu ne lan?
Muhallebi. Muhallebiyi ben yemedim.
Ben yedim ama sevmedim.
Şimdi arkadaşıma yapacağız.
Başladı. Sıra bende. Ee,
Baklava. Baklavayı bir.
bir. Künefe. Altı.
Altı.
Bu ne? Kadayıf.
Kadayıf. İğrenç.
İki.
Şekerpare.
Şekerpare. Güzel. Dokuz. Ne?
İğrençleri dokuza koy.
Bu güzel şey o. Üçe koyacağım. Sütlaç. Sekiz. Ya.
Tamam. Otur babacığım, niye utanıyorsun?
O kız varken masada oturamıyor da.
Ya, diyorum ki otur, tamam mı?
Tulumba.
Oradan atlıyor.
Bunun da işte beşi olacak, işte bu kadar.